Nerede çekildi bu resimler?
Aşıklar Tepesi'nde.
Robot nerede?
Bilmiyorum dedim ya. Bırakın beni adiler.
Aşıklar Tepesi'nde buluşmayacak mıydınız Allah'ın köylüsü?
Köylüye kurban olun siz.
Besim Bey, Almanlar İzmir fuarına giriş yapmışlar. Robotu ne zaman...
Ulan şimdi başlayacağım senin Almanlarından ha. Yeter artık be! Yeter! Gebertirim ulan seni. Şimdi siktir git buradan!
Gittim efendim.
Vurdun bana bu.
Neden bu kadar kötüsünüz siz?
Ben kötü değilim küçük hanım. Siz salaksınız. Bana fırsat veriyorsunuz, ben de coşuyorum.
Atlayıp gidelim Arif ya. Gora'da iki dakika sürmez işi.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Yok öyle bir şey. Sevdiğini söylemeden hiçbir yere gitmiyoruz. Önce sevdiğini söyleyecek. Kız nerede asıl? Alo?
Arif'ciğim ne haber? Besim ben.
Aha, ne haber, nasılsın?
İyi vallahi hep aynı. Öpüyorum.
Hadi bay bay.
Bay canım.
Bu neydi ya? Alo?
Robotu yarın öğlen makinede gazinoya getireceksin. Yoksa kız ölür.
Ne manada ölür? Ge- getirmezsek anlamında mı? Alo? Alo?
Ne diyor?
Çok karışık. Hiçbir şey anlamadım.
Besim Bey hoş geldin.
Arif Bey, Besim Beyler geldiler.
Tamam geliyoruz. Garavel hocam, hazır mıyız?
Hazırız. Bu tamam.
Hadi bakalım oyuncakçı. Seninle oynamaya geliyoruz.
Hem de nasıl?
İyi günler.
Arif dediklerini sakın yapma.
Alevciğim bugün ne kadar güzel değil mi Garavel hocam?
Maşallah çok güzel görünüyor.
Tıraşı kes. Robotu getirdim mi?
Besimciğim birazdan seni öyle döveceğim ki keşke anam beni aldırsaymış diyeceksin.
Doğum kontrolü demişken masanın altından tuttuğum silahım affedersin tam taşaklarına denk geliyor Arifciğim. İstersen biraz daha sakin olalım ha?
Öyle mi? O zaman şöyle tam ortalayalım da baş ağrısı yapmasın. He? He?
Siz nasılsınız hanımefendi?
Çok iyiyim. Siz?
Sağ olun, iyiyim.
Ee, ben sizi şeye benzettim bir an.
Kime?
Dur neydi? Hah, Ömer Şerif.
Öyle mi? Ben de abinizi şeye benzetiyorum. M F Ö'den Sabri.
O kim ya?
Bir boka benzetemiyorum onu diyorum işte. Yarra bandı.
Etrafınız sarıldı. En ufak bir yanlışınızda yakarım.
Arif ne olursun.
Bak Besimciğim, kızı veriyorsun, robotu falan da unutuyorsun. Sonra kendi dünyanda topaç mı çeviriyorsun, telli arabayla mı oynuyorsun, aynen devam ediyorsun, tamam mı canım?
Sana robotu buraya getir dedim.